P K X D diyenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'de bir karakter yapacağız. Video kısa olabilir, sonradan videonun sonlarına bir şeyler ekleyeceğiz. Bu video güzel olabilir. Merhaba. Sana da merhaba kardeş. Şuna merhabasını yazalım. Ne, hadi sohbet edelim arkadaşlar. Tamam, ben gidiyorum ya. Hiç bununla sohbet edesim yok videoda. Bak geliyor, bak bak bak. De havalı havalı geliyor. Admin şeyini almış, saçını almış. Havali. Havlisin sen he? Böyle havlilik mi olur ya? Şu saça bak, saça. Bu saç da güzelmiş lan. Arkadaşlar bu saçı almamı istiyorsanız yorumlara yorumlara Buster Volt yazın. Buster Volt yazanlara yorumlara kalp dağıtıyorum. Ve o saçı da alıyorum. Ama bu yorumdan tamı tamına üç tane gelmesi lazım. Yoksa o saçı almam. O zaman şu şekilde hiç kullanmadığım bir karakteri çıkartayım. Hemen karakteri yapmaya başlayayım. Yanlış yere girdim. Aa, beş olmuş. Nerede beleş, şuraya yerleş. Nerede beleş? Beleş şeyim tuttu. Beleş krizim tuttu. <laughs> Ölüyorum. Neyse arkadaşlar, ben karakteri yapıp geleyim. Hemen. Evet arkadaşlar, karakteri yaptım. Bence güzel olmuş. Yani yorumlara yazın. Karakter güzel olmuş mu? Değiştireyim mi? Kıyafeti kaydet. <clears throat> Lofty oyuna online oldu. Hem de benim oyunuma bakalım. Kimin? Evet, Lofty zengin. Zengin Lofty. Neyse, bu şekilde karakter güzel oldu bence. Şimdi ne yapalım? Az her oyunda üç kere yarışalım. Az şu meyve toplama görevini oynayalım. Hemen. Direkt koş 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 koş, direkt bunları toplayacağım. <clears throat> İlk önce fazla olanları, sonra onun bir altında bir altında olanları toplarsanız arkadaşlar daha çabuk oluyor. Al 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 al. Al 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 al. Konuşamıyorum, konuşamıyorum, konuşamıyorum.
Haydi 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 koş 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 koş. Direkt şimdi karpuzları toplayacağız. Karpuz şurada var. Şu arkada var. Sen de burada var. Hı, karpuzları da alalım. Ne olacağım bak. Oradaki karpuzu da bitireceğim. Fiziğe bak ya. Yuvarlanıyor. Bunlar ne? Yuva bak, bu da yuvarlandı. Şimdi arkadaşlar sonuncuyu olarak bitiriyoruz. Koşun. Aha, burada. Oha lan. Şansıma bak. Normalde daha az gidecektim. Gerek kalmadı. Yes, sürpriz kutu. altı yüz elmas. Sürpriz kutu. sekiz yüz elli elmas. iki elmas ve bir halı. Ben iki para biriminde sanırım elmas dedim ya. Oğlum burada ne yaşanıyor lan? Oğlum erkek erkeğe öpücük mü atıyor? Aa, birbirine Iy. Çok garip şeyler dönüyor. Neyse o zaman arkadaşlar. Ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Çuk çuk çuk. Evi düzenlemeyi düşünüyorum bu videoda. Evin içinde göstereyim. Benim aklımda ev alma fikri var. Para kasıp. Önceden aldığım on beş bin ev, ev şu anda otuz bin olmuş. Ha bak ya. Arkadaşlar P K X D'nin eski para birimine dönmesini istiyorsanız, eski bütün eşya, ev fiyatlarının geri dönmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara P K X D bizi zengin sanıyorsan yazın. Sanın ne? Yazın. Belki P K X D yorumlara bakarız. Sürekli arkadaşlar her videonun altına bunu yazın. Ben şöyle bir evi düzenlesem mi düzenlemesem mi bilmiyorum. Ama ben şuraya bir tane şey yatağı alayım. Ay, yatak diyorum. Küvet alayım. Hangisini alayım? Ben bunu alacağım. Arkadaşlar neden mi bunu alıyorum? Elmasla bunu alacağım. Sonra gideceğim, para elimde var ya.
Hadi be, iki elmasım daha olsaydı. Diğer paramla da şu yatağı alacağım. E ben bunu nereye koyacağım ya? Koy şuraya. Burada uyusun. Önden de konfetiler geçiyor. Başka da yapılacak bir şey yok sanırım. Şu koltuğu kaldırıp yerine başka bir koltuk mu alsam bakayım. Güzel koltuklar var. Ama hepsi çok pahalı işte. Sıkıntı o. Şu koltuğu koy. Yerine şu koltuğu al. Önceden şu koltuklardan az mı alırdık? Çok alırdık. Dur ben az geriye mi taşısam? Geriye taşınınca da koyulmuyor. Böyle iyi. Şöyle çeksek. Kapıyı kapatıyor ya. Hı, hı, böyle iyi. Şuraya da bir tane sandalye asabilsek. Puh, param yok. Param yok. Para atın bana. Bana para ver. Bana para ver. Evet, duvara da şunu mu koysam ki? Her videoda delirmemi isteyenler yorumlara yazsın. Ama bak gardıroplarda bu var. Mutfak eşyalarında gene aynı şey var. E buradan alsan, mutfak eşyalarından alsan ne oluyor? Gardıroplardan alsan ne oluyor? Anlamadım arkadaşlar. Çok saçma bir oyuna gitmeye başladı. P K X'de. Ha, e, bilgisayarları başka yere mi taşısam ya ki? Şuraya. Şu bilgisayarı mesela şuraya koyabilirim. Bak bir tanesini şuraya. Aslında güzel güzel. Birisini buraya. Şunu şeye at. Bir tane de şöyle elektronik eşyalardan alırız. Az daha şöyle çek. Şu bilgisayarı da bilgisayarı çekemem. Burada kalsın. Onun yanına da şu bilgisayarı alacağım. Güzel ya. Güzel oldu bence ev.
Ne, ne yapak? Şöyle koyalım. Oturur burada <laughs> kenarda. Ha dur dur. Bana sandalye lazımdı. Ama çok yüksek ya. Şöyle güzel. Evet arkadaşlar. Evet. Oyunun sesleri açıldı. F R girdi eve. Ama ses F R'ı. <laughs> Böyle güzel oldu ya. Burada bilgisayarla oynuyorum. Buradan eve giriyorum böyle. Buradan giriyorum. Yatak var. Bizim manda nerede? Mandayı çıkartayım. Oğlum. Oğlum gel buraya oğlum. Gel. Gel sana yatak aldım. Uyu az. Bak ya. Hayvan kadar şey yani. Yatak bu ne? Yuh yuh yuh. Horlamadan yuh. Ben böyle mi uyuyorum? Arkadaşlar bu konuşamıyor. Gel oğlum gel. Gel sana banyo yaptırayım gel. Çok uyudum. Şimdi arkadaşlar dünyanın en lüks banyosu. Köpek banyosu. Burada da mamiki var. Acıktın mı lan? Neredesin? Yuh. Gelsene. Kucağıma alayım. Gel. Kucağım kadar pet ya. Kucağım kadar hayvan yuh. Hmm. Oğlum orada kaldım. Güzel. Bence çok güzel oldu. Burada da bilgisayarla oynuyor da çok dar bir ev oldu bu ya. Arkadaşlar bu evi düzenlememi istiyorsanız baştan aşağı yorumlara evi düzenleyin yazın ya da ben kendi isteğimle çekeceğim. İstiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. İstediğiniz yoruma. Arkadaşlar yorumlara ilk yorum yazana kalp atacağım. Neyse bu videodan da bence bu kadar olsun.
Abone olup like atarsınız, beni mutlu edersiniz. Bildirimleri açanlar, videoya ilk izleyenler ve ilk yorum yazanlar olabilir. Yorumlara Buster Bolts yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.